Evet Hayriye anneciğim, hazır mısın puanlamaya?
Öyle demekle çok büyük sorumluluk yükledin bana şimdi ama ben mecburum. Lezzete göre puan veriyorum. Kimse kusura bakmasın.
Hadi buyur. Birinci tabak için puanın nedir?
Bu bir.
Evet.
İkinci tabağım çok güzel, çok beğendim bunu. Bu beş.
Evet. Evet.
Bu da güzeldi ama bunun kadar değildi tabii ki.
Hı hı.
Bu da üç.
Evet.
Bu tabağım da bir.
Peki, teşekkür ederim ve seni Özge'nin yanına alayım. Bir alan bu tabak, bakın kimin? Damla'nın.
Hayriye abla, sen mayalı hamuru biliyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Ha, biliyorsun değil mi? Bilmiyorsun. Onun neresi kalın? O mayalandığı için puf.
Mayalı hamuru ilk defa burada görmüyorum ben Damlacığım.
Anladın mı? Ya bak Hayriye abla, yemin ediyorum beni hasta ettiniz bugün ya.
Ben, siz de beni hasta ettiniz, benim de tansiyonlarım oynadı.
Sinir hastası ettiniz ya. Geldim bunu beğendin değil mi? Bunun neresi? Allah aşkına bir çeksin şu kameraya. Ya bunun neresi kalın? Ya sen puf puf böyle oluyor ya, hani mayayı kullanıyorsun böyle şişiyor ya.
Kalın, kalın, kalın.
Bu onlar gibi şişmesi lazım, şişmiş.
Daha biraz ince yapıp birazcık şişmesi lazım onun.
İçinde harç yok değil mi? İçinde harç yok.
Evet, içinde malzemesi yok zaten doğru düzgün.
Bu ne? Sana hiçbir şey söylemiyorum. Vallahi söylemiyorum.
E söyleme zaten.
Devam ediyorum. En azından üç bir değil, bir tabağa orta puan verdi. Bakalım bu üçlük tabak kimin? Aslan.
Hayri abla çok teşekkür ederim.
Ben Derya Hanım bir şey söyleyeyim. Burada sağlıkçılarda şey var mı? Kulak burun boğazcı. Gelsin bunları tek tek kontrol etsin. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Evet. Sen de bir kontrolden geçsen iyi edersin Damlacığım.
Bence siz geçin.
Devam ediyorum. Tekrar bakıyorum puanlara. Evet, bu tabak beş almış, bu tabak bir almış. beş alan tabak Özge'nin mi, Dilara'nın mı? Şimdi açıklıyorum. beş alan tabak
Beş alan tabak.
Dilara'nın.
Ah, teşekkür ederim Hayriye anne.
Özge bir aldın.
Dua et tansiyonun şu an yüksek. Yoksa hakikaten burada çok fena şeyler söylerdim.
Ben ben söyleyeyim senin yerine. Sen hiç zahmet etme.
Ya ne söyleyebilirsiniz ki?
Yok yok, tebrik ediyorum. Bu hafta biz burada eğleniyoruz zaten. Yani benim yaptığım matematik hesabına göre yüzde doksan dokuz bu hafta elendik.